Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda Tuğra var.
Evet.
Arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi daha önce Murat Cem'le Brawl Stars videosu çekmiştim. Bir gün önce mi ne arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar bu Tuğra ile beraber Brawl Stars çakmalarına bakacağız ve en saçma. Bir tane saatte arkadaşlar o kadar saçma ki inanamayacaksınız. O zaman arkadaşlar ilk oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bu ilk ama ilk Brawl Stars oyunumuz. Tuğra, Tuğra video başlamadan önce bir el falan oyna demişti. Ama Tuğra'cığım maalesef bu oyunumuzda el oynama yok. Tamam yani bu, bu oyunda şey oynamayı unut. Brawl Stars'taki gibi savaş yapmayı unut, tamam mı? Şimdi ilk önce bir mega kutu açıyorum ben. iki bin dört altın, yirmi elmas, Pam. Büyük kutu verdi. dokuz yüz yirmi altın, üç elmas, Ricochet. Bu arada sonra ben sana hatırlatayım. Eskiden Rico, Ricochet diye geçiyordu arkadaşlar. Siz bilmeyenlere de anlatıyorum. Ve elli altı, elli altı altın çıktı. üç elmas çıktı. Neyse arkadaşlar ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar dünyanın en saçma Brawl Stars oyununa hoş geldiniz. Among Us Toto sallıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Oyunu şöyle tanıtalım sadece yani. Şöyle karakterler var. Bir göt sallayan Among Us var. <laughs> Bir şu var. Kapibara var. Kapibara'yı bilen var mı aranızda bilmiyorum. Bir de şu. Bunu oğlum. Bunu bir seçelim. Değişik bir şey yani.